Kara sakız var ya hani, biliyor musun?
Ya ben ameliyat oldum, oldum ameliyat.
He.
Ben üç defa ameliyat.
Vallahi
Bu dördüncü
geçmiş olsun. Düzelmez ki.
düzelmez işte, bu dördüncü. Ama mecbur, mecburum yani bak. Hele şu bir şu kaç gündür bugün yine aynı rahatsızlandım öğlen sonuçta belki görmüşsündür. İşte ambulans geldi.
Evet, evet. Ama sen hiç korse takmıyorsun Kemal abi.
Doktor inne falan da takmıyor değil. Korsem var benim. İki tane korsem var da şimdi takmıyorum. Aslında o da iyi dedim.
He.
Aslında korseyi takmam lazım da.
Ya içeride şurada.
Kemal abi ben nasıl düzeldim biliyor musun?
Korse.
Kara sakızla çekim otunu tüpte eriterek onu böyle karıştırdım. Sakız haline getirdim. Bir, bir beze sıvadım onu. Kara sakız çekim otu. Karıştırıyorsun onu ısıtarak böyle çeke çeke uzatıyorsun, yumuşatıyorsun. Beze seriyorsun, sırtına yapıştırıyorsun akşamdan. Sabahleyin görsen nasıl iyi olacaksın.
O yakıyor değil mi?
Yok, yakmıyor. Bütün acıyı alıyor. Bak benim şeylerimi sana söyleyeyim Kemal abi. Alaca Hatun, İclal Ak. Ben dürüstüm.
Ha.
Ben neyse onu söylüyorum. Deniz var. Bir de kebapçı var. Diğer ikisi de onları küfüre ayırdım. Onları şimdi burada herkes var, duyarlar beni.
İki tane hesabı küfür ayırmış. O, o hesaplarından devamlı küfür ediyormuş.
Bunlarla kibar konuşuyor ama.
Bak
Bunlarla normal ama o iki hesabı söylemedi zaten. Onlarla küfür ediyormuş.
Kemal abi yetiştirirler diğerlerine.
Aynen aynen ama yerin kulağı var. Kesinlikle söyle.
Aynen. Yok.
Bize de küfür ediyor mu?
<laughs> Yok bize küfür etmiyor.
Uy. Eğer öyle bir şey yaparsam Allah canımı alsın.
Yok canım, almasın Allah canım.
Huriş ablam senin o yanakları var ya, böyle ekrana yaklaşıyorum böyle.